Yani şurada yazıyor işte annesinin soyadı.
Tapuda yanlış olan ne var? Sizin bilgilerinizin dışında.
Sadece benim burada bilgi gerçek olan sadece kimlik. Eşimin yanında çalışan bir bayan vardı. Abisi oluyor kendisi. İşte dediler böyle böyle hani bir iş ihtiyacı var, ekmek. Tamam dedik, aldık yanımıza. Bu 2 ay sonra falan ben kimliğimi kaybettim. Cuma günü falan da hatırlamıyorum. Tam böyle yanlış hatırlamıyorsam. Ben pazartesi fark ettim kimliğimi. Sonra gittim ben karakola, işte dedim böyle böyle ben kimliğimi düşürdüm. Tamam dediler, işte bizim kaydımızı yaptılar. Ben gittim nüfus dairesine, kimliğimi çıkarttım. Aradan bir 3 ay falan geçti. Sonra bana şey geldi. İcra. Zaten şey olduk yani. Ben bir şok oldum çünkü hani hiçbir şeyden haberim yok. Benim öyle bir şeyim yok yani. Faturam yok. Artı bir de İstanbul'da, İzmir'de de değil. Hiçbir alakam yok İstanbul'da. Gittim işte dedim böyle böyle hani falan. Dedi böyle böyle beyefendi dedi hani 3 tane hat alınmış aynı gün. Karakola gittim, savcılığa gittim, suç duyurusuna bulundum, itirazımı yaptım. Yok yani herhangi bir şey yok. Sonra tabii İstanbul'dan bizim muhasebeci istemiş, demiş hani böyle böyle işte kimliğin fotokopisini gönderin ki biz bilelim yani kim bu. Kimlik benim ama fotoğraf hiçbir alakası yok. Yanımda çalıştığım insanın.
Siz orada mı anladınız?
Tabii orada anladım. Ve sonra gittim ben suç duyurusuna bulundum. Dedim böyle böyle hani bu şahıs, üstüne basa basa söyledim dedim. Bu şahıs benim kimliğimi çalmıştır. Ve böyle böyle hat işte hayali ticaret işte gıda sektöründe herhangi bir şeyler yapmış. Sonra benim tabii imza işimi falan aldılar. Tekrar gittim. Tekrar suç duyurusunda bulundum. Tabii bu devam etmeye başladı yani. Vodafone'dur, Avia'dır, Telekom'dur. Yani sayısız faturalı hatlar. Habire biri gidiyor, biri geliyor icralar. Ben mecbur kaldım. Beni iş yerinden çıkardılar.
Neden?
Sırf bu yüzden yani. Neyse kaldık biz ortada. Ne bileyim İstanbul'a gittik mahkemeye ki çok zor durumlarda gittim. Gittim. Abi karşımda 6 tane avukat. Tek başıma ben. Yani savcı, hakim diyor ki bak bu belgeler buna ait değil. Yani Vodafone Telekom hat vermiş, fatura vermiş ama tamam isim benim ismim ama benim annelik soy ismiyle, annenin ismiyle hiçbir alakası yok. Sigortalı çalışamıyorum. Ondan sonra 3 yıl, bu 12 sene zarfında 3 yıl, 4 yıl belki evime ekmek sokamadım. Nereye gitsem malum sigorta yok. Hurdacılık yaptım. Ne bileyim ortalık işlerde çalıştım. Hamallık yaptım.
Yani gerçekten zor bir şey. Yeri geldi gerçekten diyorum bak, evi terk edip gidesim geldi. Ne bileyim kendi canıma kıyasım geldi. Yani nere seslendim, hangisinin kapısını çaldıysam boş çıktım. İstanbul'a 2 kere gittim ben. İstanbul'a 2 kere gittiğim sebebi de 2 kere mahkemeye çağırdılar. Bu 12 senenin içinde. Onun haricinde İstanbul'da ne tanıdığım vardır ne de gitmişliğim vardır. 2 kere gittim, ondan mahkemeye çağırdılar, öyle gittim.
12 senedir hayatımızı bitirdi. 12 senedir hiçbir işte barınamadı. Girdiği her işte evimize haciz geldi, maaşımıza haciz geldi. Bütün her yere başvurduk. Başvurmadığımız yer kalmadı. Devlet büyüklerimizden yardım istiyoruz. Başvurmadığımız hiçbir yer kalmadı çünkü yani hayatımız, çocuklarımızın hayatı bitti. Çalıştığı işi her bir iş yerinde dolandırıcı damgası yedi. Yapan insan elini kolunu sallayarak geziyor ama biz burada mağdur durumdayız. Hiçbir şey istemiyoruz. İş istemiyoruz, aş istemiyoruz, ekmek istemiyoruz ama başvurmadığımız yer kalmadı. Allah rızası için bize yardım etsinler. Her gittiğimiz hastanede bütün tahlilleri olsun, her şey olsun. Benim çocuklarım zaten kronik rahatsızlıkları var. Yani hiçbir şekilde hiçbir hastanede muvaffak olamadı.